Tarihi bugünden ibaret saymamış olmamız lazım. Bu hakikate tamamen aykırı bir durumdur. Tarih bugünden ibaret değil. Şöyle bir okuma yapalım sadece. İslami fetihten bugüne kadar, altı yüz otuz sekizden günümüze kadar sanki sürekli öyleymiş de öyle de gidecekmiş gibi zannettiğimiz İsrail işgalini, ki mukaddes bağlamıyla okuduğumuzda İsrail işgalinin kesinlikle gidici olduğunu görmüş oluyoruz. Toplamda işgal hukukuna tabi olmakla birlikte elli sekiz yıldır Kudüs'te var olmaya çalışıyor. Hı. Var oluyor demiyorum.
Var olmaya çalışıyor.
elli sekiz yıldır. Hristiyan dünyası Haçlı seferleri dahil, bin dokuz yüz on yedi işgali dahil yüz on dokuz yıl Kudüs'te bulunmuş. İslam dünyası bizim yıkım halimiz ya, bin iki yüz on yıl Kudüs'te hükmetmişiz. Mukaddes kavramından hareketle manen temiz kılınmış yer demektir. Manen temiz kılınmış bir yerin üzerine şirk veya zulm payidar olabilir mi? Dişliler tutar mı? Mümkün değil. Sırf oradan hareketle ki İsra suresi yedinci ayette de müjdeyi yan yana koyduğumuzda İslam dünyasının Kudüs'teki egemenliği demek istemiyorum. KUDÜS'e hizmeti çok yakındadır inşallah.